Otizmli çocuklar sosyal etkileşimden kaçınarak sadece kendilerinin içinde yaşadıkları bir dünyaya dönebilirler. Bizler hiçbir çocuğun kendisini çevresine karşı kapatmasını ya da bazı davranışları anormal derecede normalin dışına çıkarak tekrarlamasını istemeyiz. Çünkü bu davranışlar çocuğu rahatlatıyor gibi görünse de veya anne baba çocuğunun oyun oynadığını düşünse de maalesef öyle değildir. Karşılaştığımız bu davranışlar çocuğun kendi dünyasının içine kapandığının göstergesidir. Çocuğun çevresiyle etkileşime girmesini engelleyen bu davranışlardan uzaklaşmasını sağlamak, kısılıp kaldığı dünyadan onu çıkarmak ve öğrenmesini sağlamanın temel yolu etkileşime girmesine odaklanmamızdır. Çocuğu tekrarlayıcı davranışlardan kurtarmak için kararlı davranmalı ve çocuğun neredeyse hiç boş kalmamasını sağlamalısınız. Aktiviteler, oyunlar ile onun hayatındaki boşlukları mutlaka doldurmalısınız. Çocuğunuzun dikkatini çekebilmeli ve davranış yönetimini öğrenmelisiniz. İçe dönük bu hareketlerden çocuğunuzu kurtarmak için onun ilgi duyduğu nesnelerden yararlanabilirsiniz. Örneğin çocuğunuz hayvanlara karşı ilgi duyuyorsa bir şarkı eşliğinde sadeleştirilmiş ortamda hayvanların çıkardığı seslerin taklidini yapabilirsiniz. Çocuğunuz sizi her taklit ettiğinde, sizinle göz temasında bulunduğunda, yani sizinle etkileşimde olduğunu anladığınız anda ona sarılabilir, yanağını okşayabilir ya da sözel olarak pekiştirebilirsiniz. Tekrarlayıcı davranışlarda bulunan çocuğun dikkatini çekerek, daha fazla eğleneceği etkinlikler yaparak etkileşimde kalmasını sağlamalısınız. Sadece çocuğunuzun dikkatini çekebilmeyi ve onun sizinle etkileşime girmesine odaklanmalısınız. Bir noktaya uzunca süre bakan çocuğunuzu o anda yakalayabilmek için C oyunu oynayabilirsiniz. Sevdiği nesneyi alarak ya da sevdiği bir şarkıyı söyleyerek onun ilgisini yakalayabilir ve oyunu, şarkıyı sürdürerek etkileşimin de devamını sağlayabilirsiniz. Ya da elinden bırakmadığı nesneyi çok keyif aldığı bir oyun sırasında bırakmasını sağlayabilirsiniz. Bazı durumlarda bazı nesneler ile oyun bulamayabilirsiniz ya da çocuğunuzun dikkatini çekemeyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda Davranışı yok etmeye, söndürmeye de çalışabilirsiniz. Yani sadece arabalarla ilgileniyor ve amaçlı oynamıyorsa arabaları göz önünden kaldırabilirsiniz. Dolapların kapaklarını açıp geri kapatıp bunu bir takıntı haline getirdiyse kilit sistemlerinden faydalanabilirsiniz. Bu süreçte önemli olan çocuğu tekrarladığı davranıştan uzaklaştırabilmek için dikkatini çekebilmek ve etkileşimi bir yöne yönlendirebilmektir. İlgisini çekmeye çalışırken aynı hizada olmaya, göz kontağı seviyesinde olmaya özen gösterin ve iletişiminizi onun anlayacağı şekilde kurun. Yani tek kelimelik, iki kelimelik, üç kelimelik hangi düzeydeyse çocuğunuzun alıcı dili o düzeyde ifadeler kullanmaya özen gösterin. Unutmayın, çocuk tekrarlayıcı hareketlerde takılı kaldığı zaman kendi dünyasında sınırlı olacak ve öğrenmesi, modelleri alması, taklit etmesi, etkileşime girmesi de bir o kadar zorlaşacaktır.